Merhaba, ben Ayşe. Y S M Yazılım Destek Birimindenim. Size satış fonksiyonunun ikinci sekmesi olan Teklif Yönetimi isimli sekmemizin işlevlerinden bahsetmek istiyorum. Bu sekmemiz sayesinde zamandan tasarruf ederek tekliflerinizi çok hızlı hazırlayabilir, tekliflerinizin durumlarını takip edebilir, onaylanmış veya reddedilmiş tekliflerinizi görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca teklifi siparişe dönüştürme işlemini de bu sekme içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bu sekme içerisine girerek yeni bir kayıt işlemi gerçekleştirelim. Yeni kayıt butonuna tıklayalım. Evet, açılan sayfamızda gerekli alanları dolduralım. Teklifimizin durumu beklemede olsun. Teklifimizin konusu C R M yazalım. Cari hesap adıyla eşleştirelim. Evet, ara butonuna tıklıyoruz açılan sayfamızda. Tablo üzerinden bir firma seçelim. Dörtlü otomotiv olsun. Sorumlu kişiyi seçmemiz gerekiyor. Teklif tarihi ve saatini ayarlayalım. Tarihimiz Şubat iki bin on üç olsun. Ya da sekiz olarak ayarlayalım. Saatimiz aynı kalsın. Adres girmemiz gerekiyor. Ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Evet, görüldüğü gibi işlemimiz başarılı. Aynı zamanda bu sayfa içerisinde üst kısımda gördüğümüz ikinci seçeneğe tıklayarak teklifinizi siparişe dönüştürme işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi alt kısma gelerek satış teklifi kalemleri denilen seçeneğimize tıklayarak ürün eklemesi yapalım tablomuz üzerinde. Yeni kayıt butonuna tıklıyoruz. Evet, ürünümüzü şimdi girelim. Satır nomumuz bir. İlk kaydettiğimiz ürün. Ürün hizmette eşleştirme yapalım. Seç butonuna tıklıyoruz. Evet. Seçelim. Birim fiyatımız elli lira olsun. Miktarımızı da on olarak seçelim. Birinci birimimiz aküsü olarak kalsın. Para birimimiz de lira olsun. Örneğin K D V oranı yüzde on sekiz girmiş. İlk iskonto oranı girelim biz de. yüzde on olsun iskontomuzda. Ve kaydet butonuna tıklayalım.
Evet, işlemimizin başarılı olduğunu görüyoruz. Şimdi bu sayfadan çıkabiliriz. Tekrar ikinci sekmemizin içerisine girerek basit bir arama işlemi gerçekleştirelim. Kaydetmiş olduğumuz bilgileri görüntüleyelim. Evet, cari hesap adını dörtler otomatik olarak eşleştirmiştik. Şimdi ara butonuna tıklayalım. Evet, ekranımıza gelen tablo üzerinde gördüğünüz gibi az önce kaydetmiş olduğumuz bilgiler geliyor. Bu şekilde kaydettiğimiz bilgileri görüntüleyebiliyoruz. Bu sekmemiz için anlatacaklarım bu kadar. Y S M ürünleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.